Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgası batıdan yurda giriş yaptı. Uluslararası taşımacılık yapan birçok tır yoğun kar yağışı yüzünden yollarda kaldı. Görüntüler Edirne'den. Lalapaşa ilçesinde sabaha karşı yoğun kar yağışı etkili oldu. Bulgaristan sınırındaki Hamzabeyli sınır kapısı ulaşıma kapandı. Yağış nedeniyle tır ve otomobiller yollarda mahsur kaldı. Felç olan trafiği normale döndürmek için karayolları ekipleri seferber oldu. Yaklaşık üç saat sonra kapanan yola müdahale edilerek yol ulaşıma kısmen açıldı. Öte yandan Edirne'nin yirmi köyüyle ulaşım da kesildi. beş derece sıcaklığın ölçüldüğü Edirne kent merkezinde de yoğun kar yağışı vardı. Türkiye'nin büyük bölümünde aralıklarla sağanak yağışlar görülecek. Yağışların Edirne, Kırklareli, Adana, Eskişehir, Bolu, Bartın ve Karabük çevrelerinde etkili olması bekleniyor. Meteoroloji, sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olunmasını istedi. Soğuk ve yağışlı havanın etkisini Perşembe gününe kadar sürdürmesi bekleniyor. Bu arada yetkililer zirai don olayına dikkat çekti. Hasat dönemindeki sebze meyve üreticileriyle sera yetiştiricilerinin gerekli tedbirleri almaları istendi.